Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar çok kibar, güzel, naif bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Umarım sizlere faydalı bir video olur. Beğeni ve yorumlarda destek olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü sizlerin beğenileri bizler için çok kıymetli hanımlar. Modelimiz sıralı bir model, kibar bir model ve incili bir model hanımlar. Öncelikle yazmamın renk kodu Cenk marka 770 Vizon diye geçiyor. İp numarası da yine Altın Başak alırsanız 770, Yabalı markada alırsanız 770 numaralı ip alabilirsiniz. İncilerime gelince hanımlar, ben şöyle krem inci kullanıyorum genelde. Böyle çok beyaz inci kullanmayı tercih etmiyorum. Bugün de bu şekilde krem inci kullandım. Şu an videoda tam yansıyor mu bilmiyorum. Bazen renkler videoda farklılık gösterebiliyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Krem rengi inci kullandım. İncilerim 3 milimliktir. Oyamıza 3 salkım inci yeterli geliyor. İncilerinizin ebatı uzunsa 3 salkım gitmiyor bile ama normal ebatta bir inci ise arkadaşlar, elinizde çok sıkı değilse 3 salkım inci yeterli geliyor. Şöyle model incilerimi kenara bırakayım. Yazmamın zürafasına gelince hanımlar, yazmamın zürafası 3 zincirle, 2 zincirle yaparsanız model çok sık oluyor, birbirine giriyor. Çünkü her zürafa içine işlem yapıyoruz. Zürafa atlamıyoruz. Ama çok ben 3 zincirle zürafa yapmıyorum, zürafam sık olsun derseniz oyanız kesinlikle marullanma yapar. Marullanmadan düzgün bir oyaya sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar, zürafanız 3 zincirle olmalı diyebilirim. Çünkü ben 3 zincirle bu modeli daha ayarlı olduğunu düşünüyorum. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden modelimin anlatımına geçeceğim. Ama ben birazcık başlangıç yaptım. Başlangıç yapmış olduğum yeri de hafiften ütüledim. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok kibar, naif bir model değil mi sizlerce? Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini düşündüğüm için hem sayfamda model olsun, Instagram hesabımda müşterilerime hani fikir olsun istedim. Hem de sizlere videosunu çekmek istedim. Şimdi hemen modelimin anlatımına geçeyim arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Bu arada da kapım çaldı. Ev hali haliyle kapının sesi de videoya yansımış olabilir. Öncelikle bu şekilde bir zürafa yapmamız, zürafamızı bitirdikten sonra örümcekli bir zemin yapmamız gerekiyor hanımlar. Örümcekleri ben ayarlayamam, örümceklerimi ayarlı diye düşünmeyin. Örümceklerin hepsi çok da şey olmuyor. O birbirini dengeliyor yani. Ben ayarlayamam, ben örümcek yapamıyorum diye kesinlikle düşünüp modeli yapmaktan vazgeçmeyin. Çünkü çok belirli bir şey olmuyor. Şimdi bütün örümceklerin ilmeklerini topladığınız için mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir model arkadaşlar. Mutlaka bu modelden sipariş alacağınızı da düşünüyorum. Dışarıya iş yapanlar için söylüyorum.
Şimdi hanımlar buradan zaten devam ettireceğim için başlangıcı anlaşılmayacak derece değil. Yine de sizlere ufak bir bilgi vereyim. Buradan diyelim ipinizi tığınızı sabitlediniz. Başlayacak olduğunuz tığ battısından giriş yaptınız. Bir zincir çekiyorum. Orta boyda bir örümcek yapıyorum. Örümceklerinizi uzun yaparsanız uzun geniş düşer, kısa yaparsanız dar düşer. O sizin zevkinize bağlı. Sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Bir zincir çekiyorum. Orta boyda bir örümcek yapıyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Bir zincir çektim. Örümceğimi yaptım. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Bakın o kadar hızlı ilerleyen bir model ki hanımlar, gerçekten çok kolay ve çok hızlı ilerliyor. Bu oyadan kesinlikle sipariş yapmak istiyorum. Buradan hemen devam ettiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından, pardon, orada ip şeyim takıldı. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Bakın burada bir zincir örümceğimin ebatını şöyle yakından tekrar göstereyim. Büyükçe bir örümcek hanımlar, çok küçük değil. Biraz geniş düşsün istiyorum ben. Çok kısa düşsün istemiyorum. O yüzden birazcık örümceklerimi geniş uzun tuttum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Bir zincir çektim. Yine örümceğimizi bu şekilde yapıyoruz. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Otursanız örümcek kısmını bir saatte yapar bitirirsiniz hanımlar. Çünkü alt kısmı sık değil, seyrek ya, çabuk ilerliyor. Şimdi hemen ikinci kısmına geçmek istiyorum. Ben şöyle incilerimi dizmiştim ipime. Hemen ikinci kısmına da başlamıştım. Çünkü hani kolaylık olsun bana video çekerken diye. İkinci kısmına da başladığımızda hanımlar ipi şurayı mesela yok sayıyorum. Diyelim ki ipinizi tığınızı sabitlediniz. Şöyle bütün örümceklerin bakın ilmek arasından giriş yapıp buradan ipimi buraya sabitliyorum. Bakın. Birbirinin üstü bütün ilmekleri alarak burada ipimi buraya sabitledim. Bir incimden aldım bu şekilde, tekrar aynı yerden batıp buraya sabitledim. Hiç zincir çekmiyorum çünkü ilk başta zincir çektim. Zincir çektiğimde biraz marullanır gibi oldu. Zincir çekmeden denge tam oturuyor. Ama siz baktınız gerdiriyor gibi oluyorsa bir zincir çekin. Şimdi bakın buradaki bütün ilmekleri de tekrar aldım. Hemen incimizden alıyoruz, bu şekilde kapattım. Aynı yerden tekrar bunu buraya sabitledim. Sonra sıradakinden giriş yaptım. Bakın boncuğumu aldım, bu şekilde kapattım. Aynı yerden tekrar buraya sabitledim. Şimdi düşünelim ki burası gerdirdi. Ne yapıyoruz? Burada bir zincir çekiyoruz diğerine geçmeden. Şayet ki gerdirirse, gerdirme yapmazsa zincir çekmemize hiç gerek yok. Sonra sıradakinden Tığımda sorun var hanımlar. Sürekli bir takılma halinde. Çok güzel kullanmış olduğum tığımın ucunu kırdım. Böyle de kazalar olabiliyor ve buradan tekrar bakın bütün ilmekleri aldıktan sonra boncuğu aldım, kapattım. Şöyle. Arada şimdi ben gerdirmediği için zincir çekmiyorum. Siz gerdirirse zincir çekersiniz. Bakın sıradakine giriş yaptım. Boncuğumu aldım, bu şekilde kapattım. O kadar keyifli ki inanın el işini elimden bırakasım gelmedi bu modeli yaparken. Çok hoşuma gitti. Çok hızlı ilerliyor. Hem de örmesi çok keyifli. Hiç sıkıcı değil. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum şeyinden, aradan. Bakın burada. Şöyle. Hemen diğer örümceğin arasından. Burada bütün katların tellerini örümceğin almamız gerekiyor. Boşlukta bırakmayalım. Ona dikkat edelim. İnciyi aldım. Bu şekilde aynı yerden sabitledim. Sıradaki örümceğe geçiş yaptım. İnciyi alıp kapattım ve sıradaki örümcekten giriş yaptım. Şimdi bakalım hanımlar, ütülenecek olan yeri bile şöyle bakın, ütülü gibi olmadı mı sizce? Çok şık oldu bence. Şimdi bakın bu sıklık tam ideal bir sıklık. İki zincirle yaptığınızda oya birbirine girer, örümcekle birbirine girer ve bu seçkin duruşunu sağlayamazsınız. Bakın böyle gerçekten çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini umut ediyorum hanımlar. Sıralı, kibar, böyle namaz örtülerine yapabileceğiniz de bir model. Yani her türlü yazmayı yapabilirsiniz. İstediğiniz boncuk tarzını kullanabilirsiniz. Krem rengini ben vizona yakıştırıyorum. Daha farklı renklerde deneyebilirsiniz tabii ki. Örecek olanlara kolay gelsin diyorum hanımlar. Beğendiyseniz bir beğeni yaparak bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Modelimin yakın çekimlerini Instagram hesabımdan takip ederek oradan bakabilirsiniz. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz. Tabii ki her zamanki gibi modelimi tekrar bu şekilde tutuyorum. Ekran resmi almak isteyenlere kolaylık olsun diye. Görüşmek üzere inşallah.